Avrupa'dan ne eksiğimiz var mesela?
O! Çok eksiğimiz var. Mesela önceden yirmi otuz yıl geriledik derken şimdi elli altmış yetmiş yıl gerilediğimizi düşünüyorum. Her şey burada mev- mevcutkene, her şey varkene, tarım olsun, üretim olsun, her şeyimiz, her şeyimiz varkene ama ne yazık ki pırlanta gibi ülkemizde hiçbir şey, eee, olması gerektiği gibi olmuyor. Yani şimdi bu Türkiye'miz Almanya'nın elinde olmuş olsaydı, Avrupa'nın elinde olmuş olsaydı, yemin ediyorum size üstüne basarak diyorum, eee, bir numaralı bir turizm olurdu. Bir numaralı bir turizm olurdu. Bunu sadece Antalya, Bodrum veya turistik yerleri demiyorum. Genel anlamda çünkü bizim yani kültürümüz o kadar geniş ki gıdalarımızdan tutun yani. Ama dediğim gibi her şeyimizi kaptırıyoruz. Bütün bizim olan neyimiz varsa özümüz, her şeyimizi başkaları aldı, başkalarının, eee, şeyi oldu. Mesela Yunanistan falan dersek yani. Şimdi ben bunu tam olarak dile getiremiyorum. Türkçem de o kadar iyi olmadığından. Ne diyorlar, Tarzanca mı diyorlar şimdi burada yani?
Yok yok, güzel.
Ha. Ben hiçbir ilerleme görmüyorum. Çok üzülüyorum. Hatta bunun on on beş yılına şimdiden daha çok üzülüyorum. Yazık günah diyorum milletimize, insanlarımıza. Gerçekten yani bizim bu hükümetimiz, gerçi bu doğrultuda bir şey söylemek yanlış olur ama hiç hak etmiyor Türkiye bugünleri. Ben o kadar söyleyeyim. Türkiye bugünleri hiç hak etmiyor. yetmiş yıl, seksen yıl arkadan geriden gidiyoruz. Size o kadar söyleyeyim. Zengin zengin, fakir fakir. Yani ne olur bizim bu halkımızın hali bilmiyorum. Ama onlar da çok memnunlar bakıyorum maşallah yani. Hiçbir yerden kusursuz değiller yani, yok yok diyorlar ama yani bana bile burası pahalı gelirken, bana bile hesabım kitabımı bakıyorum şöyle bir. Nasıl bir kazanç vardır? Yani bilmiyorum yani dışarıdan gözüktüğü gibi değil aslında Türkiye. Yani bakarsanız herkes yaşıyor, herkes hayatını yaşıyor. Ama aslında öyle değil yani düşünürsen. Bilmiyorum. Ben burada şahsen kesinlikle emekli olduğum zaman yaşarım diye düşünüyordum ama bu pahalılıkta yani bu ekonomide gerçi, e, şimdi eskilerimiz insanlara bakarak şimdi bizler bizlerimizin yaşıtları yani giyinmek isteriz, gezmek isteriz, süslenmek isteriz. Her şeyimiz istek, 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 istek var. Sadece yeme içmeyle bitmiyor bu yaşamak. Bitmiyor. Bizim için bitmiyor yani. Bizim geleceğimiz, hadi biz geçtik. Ben bir şekilde otuz yıl sonra yani belli bir yaştayım yani. Bizim çocuklarımıza ben çok acıyorum. Benim yirmi altı yaşında oğlum var. Mesela diyor bana anne ben Türkiye'de yaşamak isterim mesela ileriki yıllarda. Diyordum ay evet gidelim yapalım edelim evimiz olsun şeyimiz olsun. Ama bu zihniyet kesinlikle ona el vermiyor. Vermiyor. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ama her şeye rağmen Türkiye'mi çok seviyorum. O başka bir şey. O Türk bayrak hiçbir zaman inmesin.